Yerel seçimlerde kime oy vereceksiniz?
Yerel seçimlerde AK Parti'ye.
Başka aday düşünüyor musunuz başka partilerden?
Kesinlikle düşünmem, ben geçmişleri çok iyi gördüm. 2000'de 15 saat bekledim SSK'nın önünde. Bir de yemeğim gitti. Ondan sonra çocuğu doktora getiriyordum. Getirmeden önce sıraya gireyim saat gecenin 4'ünde. 4'ünde sıraya gireyim. Ondan sonra sıramı alayım. 8'de memur geliyor bir havayla. Ondan sonra havaya girdikten sonra tekrar bir sıra daha alayım. Bak gerçek bu bak. Yalan söylemiyorum.
O zaman şu andaki başkandan memnunsunuz.
Gerçek bu. Şu anda bak, sıraya gireyim bir dakika. 8'de sıraya gireyim. Tekrar çocuğumun sırasını alayım. 11'de de hanımıma telefon edeyim. Çocuğu getir diyeyim. Ondan sonra muayene oluyor. Ondan sonra ilaç kuyruğuna gireyim. Önce para kuyruğuna parayı yatırıyor, ondan sonra ilaç kuyruğu. Onu da bulamıyordu. 4 ilacın birini buluyorum.
Şu anda peki hastaneye rahatça gidip sıra almadan yapabiliyor musun?
Birini. Gideyim, vallahi gideyim. Ben 90 yaşındaki annemi götürüyorum. Doktorlar kendileri yaptırıyorlar şeylerini. Ha, vallahi darıca.
Yani bu sorunlar çözüldü sizin için.
Yani çözüldü yani. Pahalılık var. Pahalılık neden var? Ah, bu 10 bin lira. Ben bunu 2000'de alamazdım yani. 89'da buna 10 bin lira veremezdim. Ha.
O yeni geldi amca o teknoloji.
He?
Yeni geldi o teknoloji.
Yeni gel o zaman da yani o zaman da olsa var şeyler vardı, el telsizler vardı. Alabiliyor muyduk?
Başka partilerin adaylarını düşünmüyorsunuz o zaman.
Yok, kesinlikle, kesinlikle Allah korusun. Şu anda ben Cumhurbaşkanlığının sonuna kadar arkasındayım.
Yerel seçimlerle alakalı soruyorum.
Yerel seçimlerde gene AK Parti.
Memnun musunuz şu an belediyeden?
Memnunum. Hizmetleri çok iyi. Gebze'nin de Darıca'nın da. Beğeneyim yani.
Özellikle hangi hizmetini seviyorsunuz?
Bütün hizmetleri, hele de şu ev ziyaretleri, yaşlılar ziyaretleri, çevre düzenlemeleri. Darıca askeriyesi kalktı oradan. Dediler ki bura rant olacak, şey edecek dediler. Şimdi görsünler millet bahçesi oldu. Bu
Ekonomiden bahset, ekonomiden. Bir kilo, dur, tartışmalı.
Ekonomi iyi, pazarlar iyi. O zaman ben konuşayım, sen karışma.
85 lira, 85 lira.
Sen ben konuşayım. Ha, sırasıyla.
85 lira yarım bir kilo soğan, yeşil soğan.
Bak, ya pazarda elma 10 lira, 15 lira ya.
Ekonomiden.
Bedava mı versin bu adam? Portakal 10-15 lira ya. 10-15 lira ya, atman ya.
Millet acından geberiyor, geberiyor.
Sorumu sorayım.
Geberiyor, insanlar doğru konuşmuyor. Korkuyorlar. Korkunun ecele faydası yok oğlum. Konuşun yani, konuşun. Emekliyim. 7260 kilo emekli olmuşum. Aldığım para 10 milyar 600 lira. Benim haram zehir zıkkım olsun ona verdiğim vergi. Bundan kralı var mı?
Peki bir soru sorayım.
Yerel seçim
Yerel seçimlerde kime oy vermek istiyorsunuz?
He? HDP'ye vereceğim.
adayı yok ama şu anda var mı şu anda demin adayı?
HDP'ye vereceğim, HDP'ye. Kim olursa olsun vereceğim deme. Abi demin aday nerede varsa biz oradayız. Sıkıntı yapmayın.
Ama şu anda yok sanırım büyükşehirde ve
Bakacağız o zaman. Biz de gider memleketimize kullanırız. Vermiyoruz, vermiyoruz, vermiyoruz. Ama insanlar elini koysun boş ver. Bak şimdi parti önemli değil. İnsanlar elini vicdanına koysun. Acından geberen varsa konuşsun yani. Yayınlayın her yerde ama yayınlayın.
Demin konuşan arkadaşın ayakkabılarına bir dikkat edeyim.
Hah. Ayağında ayakkabı yok.
Ayakkabı yok, ayakkabı. Bunlar tırçıkçı bunlar. Bunlar makarnacı.
Yerel seçimlerde kime oy vereceksiniz?
Valla bu sefer yerel seçimlerde ben Yeniden Refah Partisi'ne vereceğim. Erbakan Hoca'nın oğlunu partisine vereceğim. Bizim ailemiz hep AK Parti'ye veriyordu daha önce ama bu 20 senenin sonunda bu ekonomik ortam, dış siyasetteki yanlışlar, insanların 10 bin lira emekli maaşı alıp 15 bin lira kira ödemesi, yapılan büyük yolsuzluklar, rantların ortaya çıkmasından dolayı rahmetli Erbakan Hoca'nın oğluna oy vermeyi düşünüyoruz. Sebebi de benim yaşım müsait, ben o şeyleri yaşadım. Emekliye, memura, işçiye %300'lere varan zam verdi. Halkın daha rahat yaşaması için imkanlar verdi. Devleti soydurmadı. Dış siyasette D8'ler denilen büyük bir proje yaptı. Ama o anki hem iç güçler hem dış güçler bunlara izin vermedi. İnşallah rahmetli Erbakan Hoca'nın kıymetini bilmeyen bu millet oğlunun kıymetini bilir de, yani bir insanımız, emekli olan bir insanımız, çalışanımız nasıl bir Avrupalı hanımını alıyor, yurt dışına gidiyor gezilere. İnşallah bu millet de, emeklimiz, çalışanımız da hem maddi hem manevi kalkınmaya sebep olur. Yani bu sebepten dolayı artık AK Parti'ye oy vermeyi düşünmüyoruz.
Büyükşehir'de de aynı şeyi mi düşünüyorsunuz?
Evet, Büyükşehir'de de çok güzel bir adayları var. Doğan Aydar diye yakından da tanırım. Kendisi profesördür. Zaten Kocaeli'nin Tahir Büyükakın'ı da ben takip ederim. Aslında hani çok müsbet bir insana benziyor ama verdiği sözlerin çoğunu da yerine getiremedi. Metro yapacağım dedi, tramvay yapacağım dedi, körfezi temizleyeceğim dedi. Ama baktığın zaman bunların hiçbirinin yapılmadığını gördük. Bu sefer işte Büyükşehir'de de oyumuzu oraya kullanacağız. Yani bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Evet, insanlar AK Parti'yi, Tayyip Erdoğan'a bir sevgisi var. Onu görüyoruz ama bakın Gebze'yi, Darıca'yı, Kocaeli'yi Tayyip Erdoğan yönetmeyecek. Yani Tayyip Erdoğan burada olmayacak. Şimdi ben dikkat ediyorum, bakıyorum AK Partili belediyeler sadece burası değil, Türkiye genelinde afişlerde genelde Tayyip Erdoğan'ın resmini asıyorlar. Niye? İnsanların Tayyip Erdoğan'a karşı bir sempatileri var ama ne Darıca'yı ne Gebze'yi ne bu Kocaeli'yi Tayyip Erdoğan yönetmiyor yani.
Peki gelecek başkana mesajınız olsa ne olurdu?
Yani ben Darıca'da oturuyorum bakın. Darıca'daki hani sorunları da yakından biliyorum. Bakın Darıca'nın çok büyük bir trafik sorunu var ve bu çözülemedi. İkinci büyük sorunu Darıca'da sanayi yok. Yani otosanayi gerekiyor. Her evin altına otosanayiler açıldı. O kadar çirkin bir görüntü var. Yani hastaneler, biraz önce abimiz burada söyledi ama inanın bakın ben kulağımda rahatsızlık var. Devlet hastanesinden 3 ay sonraya randevu veriyorlar. Özele gittim yani tedavi için. Hastaneler zaten çok kötü durumda. Ama inşallah bunlar düzelir diyoruz ama bakalım inşallah. Bak.
Dediniz ki yerel seçimlerde Yeniden Refah Partisi'ne oy vermeyi düşünüyorum. AK Parti aslında olan yanlış hareketlerden dolayı biraz daha tepki olduğunu düşünüyorum. Ama genel seçimlerde bildiğiniz üzere bir birliktelik vardı. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Onu sormak istiyorum.
Şimdi ilk önce şunu bir açıklık getireyim. Ben ömrü hayatımda hiç AK Parti'ye oy vermedim. Benim ailemde 9 tane oy var. 9'un 6'sı AK Parti'ye gidiyordu yani. Ama ben vermeyenlerdenim. İttifak olayına gelince de şimdi biliyorsunuz bu ülkede seçim sistemi değişti. Yani ittifaklara girmediğin sürece biliyorsun bir Baraj denilen bir olay vardı. Bu barajdan dolayı partiler baraj altında kalıyorlardı. Mecbur bırakılan bir ittifak olayı oldu yani. Şimdi de Fatih Erbakan'ın şu yapmış olduğu hamleyi de kendileri açısından da ben kendi açımdan da çok uygun görüyorum. Evet, seçime ittifakla girdi ama belediye seçimlerinde 81 ilde tek başına giriyorlar. Çünkü hükümet verilen sözlerin hiçbirini de yerine getirmedi yani. Bundan dolayı da o 30 maddeden hiçbiri yerine getirilmediği için şu an tek başına giriyor yani seçimlere.
Yerel seçimlerde kime oy vereceksiniz?
Kime oy vereceğim? Allah bilir kime vereceğimi. Devlette halkı düşünen insana herkes oy verir. Düşünmeyene kimse oy vermez.
Şu andaki başkandan memnun musunuz peki?
Şimdiki başkan da harp sanayide kendisine güvencim var ama haksızlık yönleri de çok. Halkı görmüyor, talebeleri görmüyor. Bu talebelerin yemek paraları, otobüs paraları nereye gidiyor, aileleri veren var mı? Bunları düşünmek lazım. Yoksa işin sonu kötü.
Büyükşehir adayları hakkında ne düşünüyorsunuz? Orada kime vereceksiniz?
Adaylar ne olursa olsun
Tayyip'e seslen, Tayyip'e. Dede, biz bak biz Türk vatandaşıyız.
bak
Tayyip Baba'ya diyeceksin ki her şeye zam geliyor diyeceksin. Bak sen Tayyip'e sesleneceksin. Tayyip Baba diyeceksin. Garibanları bakacak. Onlara bakım evi yapacak. Onlara sahip çıkacak. Dışarıdaki kalanları koruyacak.
Gelecek başkana mesajın ne olurdu amcam?
Parası yok.
yapılanlar. Peki bundan evvelki iktidarlar iktidarda değil miydi? İktidardaydı. Petrol niye bulamadılar? İnsansız uçak niye yapamadılar? Uzaya niye insan gönderemediler? Bu devlete lazım olanlar.
Yani şu andaki iktidar bunları yaptı mı?
Haliyle yaptı. Gözde görünen var. Metro gelmedi mi Gebze'ye? Metro gelmedi mi?
Ama daha bitmedi sanırım, değil mi?
Ya haliyle. Hangisinden uğraşacak? Suriyelilerle mi? Teröristlerle mi? Dış devletle mi? Amerika'yla mı? Hangisinden uğraşacak Tayyip Erdoğan?
Şu andaki başkandan memnun musunuz?
Tabii ki memnun olacağım. Herkes diyor ki Erbakan'ın oğlu. Erbakan'ın oğlu da Tayyip'i destekliyor. Niye destekliyor? Madem kötüyse desteklemesin. Yapılan desteklenir. O zaman herkes CHP'ye versin, satsınlar.